Bu ne biçim iş usta? Aldığımız cevizleri bir tanesi doğru çıkmadı.
La bir tane de mi doğru çıkmadı? Hüseyin yol değil mi bu?
Hüseyin yoluna benzeyor. Ne bile usta? Kütüğünü mü biliyorsun?
Esa işveren de kabahat. Cövizler burada mı?
Yok usta, atıvadım mezarlıktan aşağı.
Ey Allah.
Usta bağ öyle diyorsun da kendi mancar yerine ıspıt almış iyi pazardan.
La bağa bak Memati. <laughs> Kulağı burgalay varın.
Burgala. Herkes bay yükleniyor zaten. Şuna hiçbir şey diyen yok.
Ben ne yapmışım lan Memati?
Hiçbir şey yapmaz mısın ya? Bir haftadan beri kayınaydan zor geldi.
La bağa bak, sağ bir çakarın esnersi. Bu uşağa dokunulmayacak.
Dokunan dokunmuş. Haksız mıyım? Bu uşağı köpek gibi azallaya. Bunun kayınası ne avroz bir bilsey. Bir ayağını altına almadığı kaldı uşağı.
Alo Polat, la ne yaptı?
Ne yapalım? Oturuyoruz uşaklarla.
La senden bir şey isteyeyim ben.
Ne istiyorsun gene?
La Memati Hüseyin Aga'nın oğlundan ceviz almış herhalde. La onun parasının üçün vermemiş o. Aman! Adamı deli edersiniz. Hemen göndersinler de ya. Vallahi bıçaklarım da ya. Bak ben verdim parasını. Hadi çabuk oluyor arayı onu.
Şart olsun bu adamdan korkulu.